Merhaba arkadaşlar. Bu dersin birinci kısmı ile ilgili teorik olarak konuştuğum konuları, kitabınızın okuması, yapmanızı istediğim konuları yine video olarak sizinle paylaştım. Bu derste sizin önümüzdeki haftalarda yapacağınız ders anlatımları ile ilgili değerlendirmeler kısmı ile ilgili konuşacağım. Evet. Şimdi bu önümüzdeki haftalardan itibaren yapacağınız ders anlatımlarını arkadaşlarınızın değerlendirmesini isteyeceğim. Yani her bir ders anlatımını anlatan kişinin dışındaki sınıftaki diğer arkadaşlar öğrenci olarak katılıp dersin nasıl geçtiğiyle ilişkili bu şekilde bir gözlem formu dolduracak. Bu gözlem formu standart okul deneyimi ve öğretmenlik uygulamasında kullanılan ders gözlem formu. Doğal olarak bazı şeyler şu anda bizim uzaktan eğitime pek uymamakta. O yüzden bazılarını çıkartıyorum. İşte mesela jest mimikleri kullanma, öğrenciyle göz teması, beden dilini etkili kullanma gibi şeyleri çıkarttığım zaman sonuç olarak bizim karşımızda burada gördüğünüz form kalacak. Bu forma uygun olarak değerlendirileceksiniz. Bunu Google Form'a online versiyonunu oluşturacağım. Her arkadaşımız ders anlattıktan sonra diğer arkadaşlarımız bu forma girerek gereken bilgileri doldurup bir de kendi ismini yazacak. Buralara çeşitli puanlar verecek. Örneğin dersi dinlediği arkadaşı, dersi anlatan kişi derse etkili giriş yapmasını nasıl düşünüyorsa ona göre işaretleyecek. Yani böyle yazarak değil, orada seçimler olacak, anket seçimleri gibi. Buralardan işaretleyecek.
Bu kişinin vermiş olduğu puan sadece benim tarafımdan görülecek. Başkaları görmeyecek. O yüzden isminizi yazmanız gerekiyor ki herkesin değerlendirip değerlendirmediğini görmem lazım. Bu puanları alırım. Ayrıca ben de sizi temel olarak bu forma göre de değerlendireceğim. Arkadaşlarınızın verdiği, yani sınıftaki akranlarınızın vermiş olduğu puanların bir ortalaması çıkacak. Yani burada 16 tane yer var. <clears throat> En yüksek 64 puan, en az 0 ya da işte en az 16 puan fark etmez. Bunların <clears throat> bir ortalaması çıkacak. Örneğin derse etkili giriş yapmayı sınıftaki arkadaşlarınız ortalama 3.2 buldu. Topladık. O kadar kişiye böldük. 3.2 buldu. Benim o şeyden verdiğim puan 2 ise bu ikisinin daha sonra ortalamasını alacağız. 2.6. Yani sizin şuradan aldığınız puan 2.6 olacak. Bu arkadaşlarınızın verdiğinin ortalaması, bu benim verdiğim. Bu ikisinin ortalaması size buradan bir puan verecek. Daha sonra bu ortalamaların toplamı 100'e çevrilmiş hali size ders gözlemlerinden almış olacağınız bir puan olacak. Bununla beraber, burası anlaşıldı herhalde. Yani herkes bir diğer arkadaşını değerlendirecek. Buralardaki şeylere göre, koşullar, ölçütlere göre. Tabii buradaki ölçütlere göre objektif olarak, yani kişisel aranızdaki var olur olmaz bilmiyorum, olumlu olumsuz düşünceleri göz önünde bulundurmadan objektif olarak yapılan ders anlatımının ne kadar başarılı olup olmadığını değerlendirmenizi istiyorum herkes. Bu online olacak, herkes işaretleyecek. Ben o verileri alabileceğim. Arkadaşınızın ismini yazmanızı isteyeceğim tabii ki, öğrenci numarasını değil. Buradan bir değerlendirme siz yapacaksınız. Sizin ortalamalarınızla benim verdiklerimin ortalaması da buradan bir puan elde edeceksiniz değerlendirme için.
Ayrıca herkes kendi anlatmış olduğu dersle ilgili, kendi yapmış olduğu mikro öğretim, yani gerçek sınıflarda olmayan, gerçek öğrencilerde yapılmayan öğretim tarzları mikro öğretim olarak karşımıza çıkıyor. Bununla ilgili bir öz değerlendirmenizi yapacaksınız. Bu öz değerlendirmenizi yaparak bu üç soru temelinde cevaplayacaksınız. Üçünü beraber tek bir metin halinde de cevaplamanız güzel olabilir. Ancak sorulara cevap verecek şekilde de değerlendirebilirsiniz. Buradaki kişisel olarak kendiniz hakkınızdaki olumlu, kendiniz hakkındaki objektif, yani tarafsız görüşlerinizin ve bunlara göre verdiğiniz yanıtların kalitesi de size bir yüz, yani bir kağıt yazılı notu gibi bir puan buradan elde edeceksiniz. Ama akran değerlendirme olarak gösterdiğim buradan daha yüksek oranda, yani puan, sınav puanınızı, final puanınızı buradan elde edeceğiniz puan daha yüksek oranda etkileyecek bu öz değerlendirmeye göre. Ama buradan da bir puan alacaksınız benim tarafımdan. Bu ikisinin beraber size final notu olarak karşınıza çıkacaktır. Çünkü tarihlere baktığımız zaman zaten dediğim gibi son hafta bu 16 Haziran, burada finallerin başlayacağı yer o zamana kadar devam edecek. Buradaki süreler 20'şer dakika optimum ama 20 dakika doldu diye dersinizi bitirmenizi beklemeyeceğim. Yani 1-2 dakika sarkabilir. Yani 5-10 dakika, 30 dakikaya kadar tolere edeceğim. Ama 30 dakikaya geçmesin. Ama 20 dakikanın, yani 18-19 dakika olur da 10 dakika olmaz. 20 dakikanın da altında kalmayacaksınız. Çünkü normal bir öğretmenlik yaptığınız zaman sınıfa girdiğinizde anlatacağınız konu bitti diye zil çalmadan öğrencileri serbest bırakamıyorsunuz. Bunu da göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Dolayısıyla bu 20 dakika civarı sürecek. Zoom programının süre kısıtlamasından ötürü bundan sonraki bunun haftadaki derslerimizi Google Meet üzerinden işleyeceğiz. Google Meet'in kendine ait sabit bir linki olmadığı için her dersi öncelikle Perculus'ta tanımlayacağım. Oraya linki kopyalayacağım. Oradaki linke tıklayarak Google Meet'e geçiş yapacağız. Böylece süre kısıtlamasından uzak durarak kendimizin kısıtlamalarıyla ders anlatımlarını gerçekleştirmiş olacağız.
Burada bir arkadaşınızın çıkması
Gezgin değil mi?
Burada bir arkadaşınızın çıkması gerekiyormuş dersi bıraktığı için. Doğal olarak bunu güncelledim. Güncel hali Perkulus'ta var. Oradan bakabilirsiniz. Bu akran değerlendirmeyi online olarak çevirip link olarak Perkulus'a atacağım. Bunu da yükleyeceğim. Perkulus'tan indirip herkes kendi doldurup adını falan yazıp ders anlatımından sonra bana gönderecek. Evet. Bu konular ile ilgili olarak, yani ders anlatımları ile ilgili olarak sorularınız var mı? Evet. Ya konuşsaydınız arkadaşlar. Tamam. Şimdi haftayadan itibaren bütün şöyle o ders anlatımlarını isterseniz PowerPoint sunusu, isterseniz ekrana ne bileyim Paint'e yazı yazacak ya da kalem kullanarak yazacağınız bir şey sunusu olarak ya da kamerayı bir kağıdın üzerine doğru tutup kağıt üzerinde ya da tahta gibi kullanarak yapabileceğiniz sunumlar ya da ders anlatımları olabilir. Bu konuda size herhangi bir ya da işte online materyaller falan her türlü şeyi kullanabilirsiniz. Serbestsiniz. Bu konuda size bir sınırlama getirmiyorum. Ancak tek getirdiğim koşul şu. Herkes öğrenci gibi davranacak. Ben de. Tabii ki bizim bilgilerimiz fazla olduğu için ilk defa görenlerden ilk defa görmüş kadar basit düşünmeye çalışsak da zorlanacak. O yüzden biraz hızlı olabilecek ama yine de ders anlatacak arkadaşımız herhangi bir kişiye söz verebilir ve cevaplaması isteyebilir. Her nasılsa herhangi bir sınıfta öğretmenin söz verdiği kişi sana ne tarzında, kalkmıyorum tarzında bir şey söyleyemeyeceği için burada da herkes lütfen birbirinin söz verme isteğine karşılık versin. Cevaplamamak, olumsuz tavırlar tutunmak benim tarafımdan not edilecek zaten. Yani olumsuz bir tavır sergilemeyelim kimse birbirine bu şekilde. Kameralar açık olacak haftayadan itibaren Google Meet üzerinde.
Yani dersi anlatacak arkadaşınız diğer arkadaşlarınız ve beni görmesi gerekiyor ve buna göre işlem yapması gerekiyor. Örneğin deftere yazalım gibi bir cümle kurduğunda sanki yazıyormuş gibi davranabilirsiniz. Yazalım dediğinde yazma süresini bekleyecek şekilde mesela nasıl öğrenciler yazarken normalde bir 5 dakika falan 3, 4, 5 dakika beklenebiliyor. Burada da 1 dakikanın altında kısa bir süre bekliyorum gibi gerçeğe benzeyen şeyler söyleyebilirsiniz. Biz de onu yapıyormuş gibi davranacağız. Bunun dışında ders anlatımlarıyla ilgili size verdiğim kazanımın tamamını kazandırmak için eğer çok uzun bir süre gerektiğini düşünüyorsanız, hani bir dersten fazla sürer bu diyorsanız, o dersin başlangıcında o kazanımla ilgili olarak ne hedeflediğinizi paylaşırsanız sözel olarak biz de ona göre değerlendiririz. Tümünü kazandırmasını beklemeyebiliriz. Yani bir kazanımın tamamını bir ders saatinde belki de verilmeyebilir. Bu konuda endişe duymak yerine şu kadar şu kısımları yapacağız gibi bir cümle kurduğunuzda biz de ona göre değerlendireceğiz. Google Meet'in de ekran paylaşımı falan söz konusu olduğu için herhangi bir zararımız yok. Evet, sorusu olan var mı?
Hocam bu öz değerlendirme formunu <laughs> dersin sonrasında atacağız demiştiniz ya. Gün içerisinde mi atacağız? Belli bir süresi var mı?
Hayır, o anda dersin sonrasında değerlendireceğiz.
Tamam hocam.
Mesela sen anlattın. Evet, şimdi bitirdik diyeceğiz. Google Form'u açacağız. Zaten bilgisayar başındayız ya da telefondan izliyoruz. Açacağız. Değerlendireceğiz. Sonra diğer arkadaşınıza geçeceğiz. Hızlıca.
Hocam o değil de diğerini sormuştum. Hani bireysel öz değerlendirme formunu.
Ha, o yok yok, onu sonra atacağız.
Tamam hocam. Sağ olun.
Öz değerlendirmeyi daha sonra atacaksınız. Anında değil tabii ki. Ara sınav olarak da belirleyeceğimiz tarihte iki şubenin de birleşik olarak bir Google Meet oturumu zamanında Sınav süresi vereceğim. Yazılı olarak o anda yazıp, hani sonuçta sayısal işlemlerle ilgili bir sınav olmayacağı için bu zamana kadar anlatım gerçekleştirdiğimiz konularla ilişkili olarak sözel olacağı için Word'e direkt yazabileceğiniz ya da Perkulus üzerinden yazabileceğiniz bir sınav olacak. Eğer Word üzerinden yazılacaksa Meet'e atacağım. Perkulus üzerinden yazılacaksa zaten Perkulus'a gireceksiniz. O yüzden benimle beraber bir oturum açmaya gerek kalmayacak. Bir yazılı sınavınız olacak ara sınav tarihinde. Final sınavınız olmayacak. Bu değerlendirmeler olacak. Ama bir final tarihiniz olacak mecburen ama orada final olmayacaksınız. Şimdiden söyleyeyim. Bundan sonraki ders anlatımlarına katılım göstermek tabii ki mecburiyetindesiniz. Çünkü hani değerlendirmelerinizi göreceğim. Orada değerlendirmelerinize bağlı olarak da derse katılıp katılmadığınız çok aşikar olarak karşıma çıkacaktır. Bu zamana kadarki dersleri sonradan izlemenizde bir mahsur yoktu. Çünkü teorik olarak bazı şeyleri anlattım zaten, paylaştım. Ama bundan sonrakilere aktif katılmanız bu öğretimi gerçekleştirmeniz için önemli olacaktır. Zaten 30 ama fazla kişisiniz siz, 38 kişisiniz, 32 kişi var burada sadece. Tamam. Şimdilik bu kadar diyorum ben. Şu konuştuğumuz kısmı da kısım 2 olarak atacağım birazdan kayda. Oradan izleyebilirsiniz. Diğer kısmı da teorik kısım, aynı şeylerden bahsedeceğim. Yüz yüze eğitimde, yani örgün eğitimde böyle sınıf içerisinde iki farklı sınıfa bazı aynı şeyleri anlatmak yorucu olmuyor ama bilgisayar başında tek başına konuşarak oturduğun yerde gerçekten çok sıkıcı oluyormuş. Dolayısıyla bu şekilde bir paylaşım yapmayı uygun görüyorum ama aktif yapacağımız diğer derslerde böyle bir paylaşım söz konusu olmadığı için daha eğlenceli olabilecek. Şimdi kaydı durduruyorum. Haftaya dediğim gibi Perkulus'tan Dersi başlatacağım. Daha sonra Google Meet'e geçeceğiz ve ders anlatımı yapacak kişilere sırayla yönetici görevini devredeceğim ve onlar ekran paylaşımı falan yaparak ders anlatımını gerçekleştirecek.